Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar yine.
Wow.
Azat Usta yine mutfakta yumurtamızı Azat kavurdu yine. Heh, aynı annen gibi öyle yapın. Maşallah Azat, sen nasıl öğrenmişsin? Biraz da bu taraftan itele. Heh. Pablo yanına geliyor.
Pablo sen yanarsın.
He, sen yanarsın Pablo. Bir de diyor Pablo sen de mi usta olacaksın?
Ben de usta ol.
He, kızlar biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra parka götüreceğim.
Sana bak bir.
Dur daha biraz daha pişsin. Azat'ı biraz karşı evin oradaki park kum var ya, biraz yağmurluğunu giydireyim de orada biraz oynasın, bizler de biraz sohbet ederiz beraber. Hadi bakalım. Evet ablalar, biz kahvaltı yaptık. Hava da güzel ya. Evin karşısında işte geçen sene keşfettiydik. Azıcık kum var. Yani küçük bir park varmış. Bugün götüreyim de bakın güneş nasıl güzel. Sür hadi, yolda şimdi şu an hiçbir şey yok. Heh, sür. <laughs>
O ne?
Sür sür sür, o da bisikletçi. Hadi sürsene gel. Evde kolay sürülüyor değil mi? Şimdi ev parke. Gel. Heh, götüreyim de biraz oynasın orada.
Bay bay ev.
<laughs> Bay bay ev.
Bay bay.
Gerçekten acayip güneş. Ceket meket de giymedim. Çok sıcak. Heh. Şuradan gel Azad'ım, park burada, gel. Şöyle evin karşısı zaten hemen. Orada biraz oynasın. Can da işten geldi, sabah yatıyor. Oo. Gel gel gel. Hadi gel. Dur anne, bir damla su içeyim geliyorum. <laughs> Bir yudum su içeyim de geliyorum. Bekle. Hava o kadar güzel ki resmen yaz. Hayır, beni bırakmadı içeriği toplayayım. Dedim ya parka götüreceğim diye.
Ben senin sayeneyim.
Hadi sen sallanabilir miyim? Hadi bakalım. Hah, gel.
Ben senin sayende büyüğüm.
Tut.
Bırak beni, bırak.
Bırakacağım. Bir kere ben seni sallayayım mı? Hoppala. Hadi salla. <laughs> Güzel mi?
Senin sayende.
Evet. Hadi oyna. Oo, nasıl sıcak kız. Aynı yaz ki. Dersiniz ki yaz oldu şu an. Aa, kurban oldum Rabbim.
Orada sadece
Oraya da ben sallanayım Azat.
Hı hı.
Oraya da şişko anne otursun. Wow. <laughs> Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Azadımla ya parkta eğleniyor.
Anne kaydırak yok.
Bilmem belki şu an YouTube'da canlı yayın açarım kızlar.
Anne kaydırak yok orada.
Bir bakayım ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz.
Orada kaydırak yok anne. Orada kaydırak yok anne.
Birebir bir az sohbet ederiz.
Orada kaydırak yok.
Orada kaydırak yok. Oo, uçuyorlar. Hadi salla. Sallayayım mı biraz daha seni?
Ben seni söyleyeyim mi?
Bak seni hızlı sallayacağım. Wow, hadi sallan gel oyna. Oh, Azat oynasın orada. Sonra da beraber gideriz. Akşam yemek yaparız. Şöyle göstereyim de kendimi. Şuraya oturayım. Aha. Bilmiyorum acaba görünüyor mu? Azat kameraya bak da anne görünüyor mu? Görünüyor mu? <laughs> Azat görünüyor mu dedi. Serpil'i aradım. Azat'ın okul belgelerini getirecek yazdırmak için günü geldi. Ama tabii ki şimdi yazdırıyorsunuz. Avusturya'da öyle hani kışın yazdırıyorsunuz. Yazın okullar açılınca da kreşe başlıyorlar yani Kindergarten'a. Kadın dedi belgeleri doldur getir. Bir de çocuğu da getir görecekler Azat'ı tanıyacaklarmış. Ondan sonra bulamadım ben o belgeleri. Dedi internet sayfasında var. Aradım aradım bulamadım. Dedim kız Serpil bana bul bari getir. Dedi tamam bulmuş. Hemen anında buldu işte işi olunca insan herkes kendi mesleğinde şeydir. Artık mailden bana yolladı. Dedim akşam gel beraber yemek yeriz.
Oraya yetişmiyorum.
Oraya anne de yetişmiyor. Onu da yeni yapmışlar. O tahtayı da merdivenliği de yeni yapmışlar Azat. Yapsınlar ya yazık değil mi? Bizim parkımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Vallahi. İstiyorsan ceketini çıkartayım mı? Çok sıcak. Gel çıkartalım. Akşam yemeğine de şey yapacağım kızlar. Brokoli falan var, zepseler falan gratin yapayım. Yanına da bol mantar sosu yapayım. <laughs> Serpil de mantarı yesin. Ne yapayım kız, daha var biraz. Onları da sos yapayım bugün.
Çok soğuk değil mi?
Bu arada yeniden geçmiş olsun. Gerçekten akşam sabaha kadar televizyonun önünden yine kalkmadım.
Değil mi? Hava çok soğuk.
Getir bana ver kolcuğunu kirlenmesin. Yeniden deprem oldu. Kurban olduğum Rabbim. Dur, dur anne pantolonu kaldırayım. Şimdi otur oyna. Kumu doldur şeyinle. Hatay'da yeniden deprem oldu. Yine insanlar öldü. Ya Rabbim. İşte profesörler falan diyor bu böyle bir sene bazen 2 sene böyle devam edebiliyormuş ara ara depremlerde. Şey diyorlar artıcı mı ne işte adını ben bilmiyorum. Allah'ım sen yardımcı ol. Hiçbir can kaybı olmasın. Öyle. Neyse. İşte dedim Azat'la burada biraz oynasın. Dur size Azat'ı göstereyim azıcık ablaları.
Şöyle bir de şey var. O tekne de kiminse getirmişler. Bu da oynayın. Onu kumu doldurup doldurup büyük şeye doldurabilirsin Azat.
Ne?
Şu büyüğüne doldurabilirsin sonra. Ya onu önce oraya küçüğüne doldur, sonra büyüğüne boşaltabilirsin. Evet, bu arada Pablo'nun <laughs> Su mu?
Ama orası su ki.
Bir şey olmaz.
Dökeyim onu.
E dök. Çevir, çevir, ters çevir. Tekneyi çevir, aşağı doğru yap. Biraz daha yap. Heh. Evet. Heh, tamam, şimdi sadece kum var. Heh, çamur yapabilirsin. Ev yapılır ondan. Heh. Onu iyice suyla karıştır hamur gibi. Öyle kızlar, öyle. Hadi bakalım.
Başka su.
Ben bir bunu güzelce bir oynasın. İyice bir heve şeysini alsın. Belki öğlen yatar. Daha saat erken. Ben bir bakayım, bir canlı yayını bir deneyeyim de hani oluyor mu kız burada? Yani internet iyiyse canlı yayın açarım. İnternet iyi değilse de yapacak bir şey yok. Nasıl güzel değil mi? Sakin, hiçbir Allah'ın kulu yok benden başka. Vallahi bakarsın, bakar mısınız? Etraflar sessiz. Hiç kimse yok. Kuşların sesi ama o kadar huzurlu ki. Kendime çay getirecektim. Azat acele etti. Sadece su doldurup getirdim. Azat sen ne yapabilirsin biliyor musun? Önce o değnekleri hepsini dışarı çıkar. İçindeki ağaçları sen daha rahat oynarsın.
Onlar büyük ağaç.
Evet, onları dışarıya at. Aferin. Şuradakilerini de al. Ondan sonra oyna. Azat'a bir bakalım. Kızlar canlı yayın yaptık. Çok güzeldi. <laughs> Biraz güldük. Biraz tebessüm ettik. Biraz dedikodu yaptık. Onu da kaydettim. Aranızda izlemeyen varsa kendine izler. Azat da şöyle depeyi keşfetmiş. Depeden kayıyor aşağıya. Bak ne yapıyor bir bakın. <laughs> Allah'ım kayıp kayıp gelip böyle bir yerini acıtırsan acımıyor mu?
Acımıyor.
Ha, o zaman yapabilirsin. Hadi oyna. Eve gidelim diyor, gitmiyor. Allah'ım saat kaç oldu?
Sen de çık.
Azat anne oraya çıkıp kendini yere atsa bir daha beni kim kaldıracak Azat? Ben şişkoyum, öyle olmuyor. Ama anne zayıflarsa olur. He?
Annem ben düşmem, ben küçüküm.
Sen küçüksün, sen enerjisin, sen çok güçlüsün. Pantolonu falan beni hale getirmiş.
Anne.
He Kubani.
Ne?
Dur pantolonu biraz yukarı çekeyim.
Ben en yükseklere gideceğim.
Hadi git en yükseklere git kay.
Ben işe gidiyorum işe.
İşe gidiyor. Benim oğlum para kazan gel de anayı tamir et. <laughs> Ya çocuklar mutlu işte, böyle küçükken bol bol oynuyorlar. Ne yapsınlar yazık. Ay, şu ev ne kadar güzel kızlar. Yeni yapıyorlar ya. Kimin ki acaba maşallah. Bakın nasıl güzel ev. <laughs> Hadi yap gel. Oyna hadi. Bu biraz daha oynasın, eve gideceğim. Vallahi artık yemek memek yapacağım. Çocuklar işten gelir, yemek yok. Akşam Serpil gelecek.
Beraber şey yaparız. Biraz da Serpil'le çene çalarız. <laughs> Abo, nasıl zıplıyor bu çocuk ya? Bu çocuk nasıl zıplıyor? Hadi biraz daha oyna da yorulursan söyle anne, eve gidelim, tamam mı?
Hayır.
Ama eve gitmeyelim mi? Pancar gibi kızarmışsın. Ama kuş geldi.
Ha.
Hadi bakalım. Evet kızlar, biz eve geldik ve Azad'a bir sürpriz gelmiş.
Azat, danke Tamara de.
Alt komşumuz.
Danke.
Tamara de danke. Tamara de Azat.
Dur.
Tamara danke.
Tamam.
Danke de. Teşekkür et, bak bir sürü hediye
O mu aldı?
İki, iki.
almış. Evet, Tamara'ya teşekkür ederiz. Alt komşumuzun kızı Pablo dün onların evinde gizli saklanmış diye biz deli gibi Pablo'yu aradık.
O ne?
Azat açın de ki danke.
Azad'a hediye almış. Biz de arada bir şeyler
Danke.
Verdiniz mi hediyeleri?
veriyoruz ya, o da teşekkür etmek için bunları göndermiş he.
Danke. Danke.
E anne, biz de şimdi eli boş gönderemeyiz yine.
Danke.
İşte ama bak akşam ben gönderdim bir torba, o da bir torba göndermiş. Yine mi ben gönderdim?
Gönderdik ya tamam.
<laughs>
Herhalde bu bir Türklerde
Hadi git gel git gel, tabak boş gelmez muhabbeti.
Benim oğlum, benim.
Ha!
Yo
Benim istedim.
Ha!
dedim onu da Azat da yardım. Serpil burada. <laughs> Kadir rahat bırak çocuğu Kadir. Mahsus elinden alıyor. Valla lafımı unuttum ki ben bir şey diyecektim Serpil ya. Ne diyecektim can, unuttum.
Ne diyecektin?
Vallahi hiç hatırlam, sonra söylerim. <laughs> Aklıma gelse. Neyse biz parktan geldik. Serpil'cim geldi. Beraber yemek yaparız. Buraları toplarız.
Evet.
İşin üstüne geldi. Yapacak bir şey yok. O zaman yardım edecek. Yani kaçış yok. Hadi bakalım. Sonra yine görelim. Kızlar yemeğe şöyle hemen hazırladık Serpil'le. Bunu üzerine sıvı krema, karabiber, tuz falan ekleyeceğim. Fırına süreceğim. Bir tane sıvı krema kullanacağım çünkü diğerleri bana lazım. Biraz da süt ekleyeceğim sıvı krema az diye. Hiç önceden haşlamıyoruz, kızartmıyoruz. Böyle çiğden yapacağız direktmen. En sonra da biraz peynir dökeceğiz çıkarmaya yakın. Ondan sonra da yanına da mantar sos yapalım değil mi Serpil? Güzel olur. Sara da geldi bile işten, acıkmışlar. Hemen pizza sürdü fırına.
Dene dur dene.
Sara bize de birer dilim verecek. Ön atışmalı <laughs> şey.
Kamyoncu kamyoncudan bu.
Hadi kızlar görüşürüz sonra. <laughs> Deli kız bu ya. Serpil'cim hemen iş başında. <laughs> Resmi görev bittiyse mutfaktaki görev devam ediyor. Salatamızı yapıyoruz güzelce ne. Yemeğimiz de pişti. Ben de hemen sosu yapacağım. Şöyle yemek de. Bakın şöyle çok güzel oldu. Yumuşacık her şey. Hiç haşlamadan yapıyoruz demiştim zaten. Yine tekrarlayayım. Bazen videolara vırt geçiriyorsunuz ya, ne dediğimi duymuyorsunuz. Ondan sonra yine soruyorsunuz. Ondan sonra ben de şimdi mantarlı bol sos yapayım. Yemeğimizin yanına çok güzel olur. Afiyetçe yeriz yemeğimizi. Değil mi Serpil? Çayımız da var.
Evet.
Çay demledik kendimize bu arada. <laughs> Dedim yalnız içilmiyor.
En azından biri geldiği zaman güzel oluyor çay.
Evet, maalesef Can'ı da kovaladık.
He, Can'a dedim bir dışarı çık. Anam bir çene çaldı, bir çene çaldı. Kız Serpil, benim hiç suçum var mıydı? Diyorum ki bağırarak konuşuyor.
Aynen.
Diyorum ki bağırma kız korkuyor diyorum. Can yavaş <laughs> konuş.
Evet ve o anlarda bekar olduğuma çok dua ediyorum. <laughs> Ama bayağı biliyorsun değil mi bana ne söyledi?
Ay. Ne dedi?
Ama bak diyor kocan olursa diyor bir yukarıda olan şeyleri indirebilir diyor bana.
He, öyle diyor. Koya bana ben niye ki benim boyum yetişmiyor kağıt indirmiş. Koya Serpil ben dedim benim kocam olmasa ben de kağıdı TDP'ye koymam.
Evet. Ben ne dedim ya? Benim de dedim bir merdivenim var. İkincisi her şeyi kendi hizama <laughs> getiriyor.
<laughs> Deli ya. Benle bir şey tartışırız dersin ki beni dövecek. O derecede bağırıyor, konuşuyor, bağırarak konuşuyor.
Evet.
Biliyorsun de bir heybette. Keşke onları bir kameraya çeksem.
Artık artık ama bak cesaretleniyor. Biliyor ya ben fazla sesle.
Orada he he ilk önce gel biraz çekiliyor. Şimdi Serpil karı ev halkı olarak görüyor ya <laughs> hiç.
Evet.
Hiç bağırmakta. Diyorum ki Can diyorum şimdi Kadir Madir ilerideki sözlenirse diyorum sakın gelinin yanında da böyle bağırarak konuşmasan diyorum.
Evet.
Elin kızı diyorum öde kopar.
Ya aynen.
Seni deli meli sanar diyorum biraz sessiz ol.
18-19 yaşındaki kız diyecek ki bu ne ya diyecek.
He valla diyecek bu adam ne şiddetli bir. Ama işte yapısı öyle adam ne yapayım?
Evet ve ilerideki olacak. Eğer olursa tabii ki kocacığım şimdiden söylüyorum sakın. <laughs> Sakın.
<laughs> Ben zaten bağırarak konuşuyorum. O da bağırarak konuşuyor. Hatlar birbirine giriyor.
Zaten koca istersen boylu olsun.
He, dolabın üstüne kolu getirsin Serpil Can'ın dediği gibi.
<laughs> Yani çünkü aynen.
Yoksa kağıtları nasıl alacaksın orada?
<laughs> Perdeleri assın.
<laughs>
<laughs> Bir zahmet.
Koca siparişi de verdik. Öyle işte ya işin şakası da gerçekten Mustafa çok şiddetli konuşuyor.
Evet.
Böyle hani kameralarda çekindiği için konuşmuyor.
Evet. Heyecanlı, hararetli bazen kendini kaptırıyor.
Aynen. Yo dersin ki meclis sandalyesinde oturuyor şu an millete bağırarak halka konuşuyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Bazen diyorum ki Can buradayım.
Abi aslında çok saçma bir şey konuda bayağı bir yani kendini kaptırdı ama.
He. Öyle yap işte hep öyle kız. Ne konumuzdu? Spor da herhalde.
Evet spor.
Bir şeydi spor unutuyorum.
Ben dedim ki "Aa, Narin'e biraz destek oldum yani ikiniz beraber yapın." Ben niye ben fitim diyor ben diyor.
He diyor ben zayıfım.
<laughs>
Göbeğinden hiç haberi yok. 5 metre önden çıkmış. Diyor ki ben fitim.
Ya olabilir işte aslında tam onun için seninle spor yapması lazım.
Le? Yo bana diyor bak şimdi sana öyle diyor ya geçen de bana dedi ki Tit Morning'de bir tane spor yeri varmış.
Evet.
Bak ne diyor bak iyi dinle.
Bugün niye öyle söyledi ya?
Bak, ya işte mahsus kız bu erkeklik taslıyor zar aklınca biraz. <laughs>
Bence orada erkekler gördü de şimdi böyle.
Şey diyor Serpil. Diyor ki Titmoning'de fitnessçi var. Beraber gidelim ikinizle.
Evet.
Tamam dedim ben de gelirim. Ondan sonra ne diyor bak ben dedim ki tamam ben de gelirim.
Evet.
Sen benim hiç bırakma değil mi? Ben, orada da benim peşime gel. Dedim sen kendin teklif ediyorsun.
Evet. Sen nereye ben oraya.
<laughs> Kendisi bana illa gidelim dediğini unuttu. O dakika. Sonra da diyor ki he diyor orada da peşime gel diyor. Beni hiç yalnız bırakma. Allah dedim Can sana dedim keşke kayıt kamera açık olsaydı da kaydı alsaydım şu dediklerini.
Aslında yapman lazım Gerçekten bir kere.
Valla bir kere bir kayda alsam gülmekten yıkılırsınız, şok olursunuz yani Can'ın çenesine. Hep sessiz sanıyorlar ya.
Oo, çok çok.
Diyorum ki ben konuşayım Serpil'e bir şey anlatayım, sürekli bizi bölüyor. Diyorum ki Serpil bak.
Bak diyor, doğru değil mi diyor.
He. Bir de diyor ki diyorlar işte eşini konuşturmuyorsun, hep sen bölün diyorum.
Ama o bizi susturdu demin.
Aa, hep öyle kız, o beni konuşturtmuyor. Dedim kameralarda öyle susuyor. Bir onun gerçeğini görseniz.
Azat demin bağırdı ya.
<laughs>
Bak diyor tam senin tarafından. Diyorum ki nereden biliyorsun?
Bak Azat bağırınca böyle değişik hareketler yapınca hemen diyor ki sana çekmiş, senin gibi diyor, senin taraf. Akıllı şey olunca da hemen aynı babası oluyor otomatik mi?
Benim rahmetli babaannem mi dedem öyle dermiş işte, çocuklar bir şey yaptığında dayılarına çekmiş işte, <laughs> havalarına çekmiş.
He he he. <laughs> O bir mecburi söz kelime yani, o bir karıştırılmazsa hayatta olmaz.
Evet.
Onu bir mecbur karıştırılacaklar.
Hiç kimse kendi tarafına şey etmiyor, kötülüğü çekmiyor yani.
Çekmiyor, hep başkalarının tarafı. Dedim ki postanede işim var dedim, kalktı kahvaltı bile yapmadı yazık, bak oraya gitti.
Aynen. Aynen.
Dayanamaz asla, şey etmiyor öyle.
Çayını falan bırakıp gitti. Adam baktım çocuğunu giyinmiş.
Evet.
<laughs>
Bak ama şimdi gelsin diyeceğim ki keşke yarın gitse. Diyeceksen beni bıraktın mı? Beni sen gönderdin. <laughs> Ay, her zaman onunla var ya işte akşama kadar şen şakrak böyle güle güle bağıra bağıra evin içinde geçiyor.
İşte diyorum ya, onu yapabiliyorsa bir insan eşiyle doğru seçim yani.
İşte doğru seçim.
Onu yapamıyorsa o zaman sıkıntı.
Yani eşlerle arada bir mesafe varsa demek zaten büyük bir sorun var evlilikte.
Evet.
O güzel bir evlilik tabii ki diyorum, kötü ahlaklar yoksa, şiddet, şu bu yoksa böyle bağırın çağırın birbirinize kızın, o normal, o çok normal.
Aynen. Mesela ben babamla annem yani babam 76 yaşında yani
He, hala bağırıyordur, normal.
evet. <laughs> Bağırıp çağırıyor ama geçen ne bir şey söz konusu oldu. Benim Türkan Şoray'ım yanımda <laughs> diyor.
İşte yani çok öyle yapar, bağırıp şeyden ses tonları yüksek olan erkekler gerçekten karılarına çok değer veriyorlar.
Ama anneme
Hani öküz değiller. Diyorlar ya öküzsünüz siz hiç böyle romantik değiller ya.
hayır, bazen de işte babam şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor. Diyorum ki aslında sen parmağınla oynatıyorsun. Pazartesi gözünden ameliyat oldu ya o.
He.
Tabii ki ertesi günde sevgililer günüydü ya.
Ha.
Tabii yara bantlı bir yere gidemeyecek ya. Adam önceden almış çiçeğini.
Maşallah bak bak vallahi Can bana almadı.
<laughs>
Biz sevgililer günü kutlamıyoruz gerçi de. Can hiç düşünmedi bile.
Yok. Yani babam öyle genelleme bir hediye almaz ama sevgililer günü, doğum gününde anneme illa bir çiçeğini alır.
He. Yo, benim doğum günüm de yaklaşıyor 4. ayda ya, Can bana güzel bir hediye verdi. Zaten onu işte haftaya açıklayacağım Serpil'cim. Dört gözle bekliyorlar sürprizimi. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım bir hafta sonunda size söylerim ne olduğunu.
Yani bana da çiçek geliyor da sağ olsun babam şey durmasın diye bana da <laughs>
Sana da alıyor.
Gariban durmasın diye.
İnşallah çiçek alanların bol olur, güzel taliplerin olur, hayatın olur. Vallahi can gibi bir eşin olmasını çok isterim. Gerçekten tamam bağırır, o bağırmasına biraz alışacağım. Ama çok merhametli, vicdanlı, yardımsever, eşinin değeri.
Aa, evet.
Bensiz tövbe billah bir yere gitmez. Diyorum ki çık bir git bir ben rahat olayım bir 5 dakika senin sesin bana gelmesin.
Evet.
Yok gitmiyor adam. Yani gerçekten hayatını hani diyor ya seninle paylaşıyorum diye gerçekten hayatını benimle paylaşıyor.
Evet.
Öyle diyorum ki dışarı git arkadaşları falan arkadaş edinmek bile istemiyor diyor. Benim her şeyim sensin. Ben ne yapacağım dışarıdaki arkadaşı?
Evet.
Gitmiyor adam. Yani beni de işte o yüzden gezmeyi çok seviyoruz.
İşte onu işte teraziye koyup öyle oluyorsa, öyle bir durum varsa gerçekten yani her şeye değer yani.
Değer. Çünkü o yüzden ben çok geziyorum kızlar. Boş olduğu dakika, işten erken geldiği dakika, hani vlog çekmeden önce de öyleydik.
Hı.
Hiç evde beni bulamazlardı. Her zaman bir yere giderdik. Hani bir şeyler yapardık. Pikniğe gideriz, yüzmeye gideriz. Ne bileyim ne varsa giderdik kendimize.
Yani mesela yani sağ olsun hep düşünüyorsunuz işte birisi de olsun hayatında falan filan. Yani istesem diyorum bazen, yani istesem diyorum gittik yani bulabilirim öyle bir, ama tabii o istemenin olmuyor ki çoğu şey.
Evlenir. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ama tabii bazı da hiçbir şeyimizin yine söylüyorum istediği kadar iyi de olsa karı da koca hiçbirimizin bir şekilde bir garantisi yok.
Hı,
Hani buna bir garanti veremeyiz.
aynen.
Kurban oldum Rabbim hiç bilemezsin ki bir anında ne olur anında neler yuvalar dağılıyor çok güzel giderken bilemeyiz ama iyi olduğu sürece de tadını çıkarmayı bilin.
Evet.
Yani değil mi? Gerçi ben hep öyle diyorum.
Evet.
Güzelse o an hayatın onun tadını çıkar. Yani kendine o şansı ver.
Hatta bu konuyu da herhalde seninle bir konuşmuştuk yani belirli bir yaştan sonra
Evet insan biraz daha seçiyor, biraz daha tartıyor.
seçmenin hariç bazı şeylere geç kalmış olabiliyorsun yani.
Teraziye koyuyorsun daha çok. Tadında, yaşında şimdi ne kadar gezsem, eğlensem hiçbir zaman 25 yaşındaki gibi bir tat, bir tuz vermeyecektir.
Yani
Yani vermiyor.
aynen.
Bu her şeyde böyle kızlar, her şeyde.
Ha, baskı yaparaktan da şimdi ha ben 25'ime girmişim evlenmem lazım.
He.
O yani öyle de düşünmesinler de.
Öyle değil ama karşına güzel bir kısmet çıktıysa uzatma. Kendini hayatını birleştir bir şekilde. Ne yapacaksın?
Ya geçenki bana tavsiye edilen de tamam dedim. Arasın dedim.
He, adı ara.
Çok yok. Ya diyorum tamam kendimi artık hazır hissettim. Şimdi o okeyledik yani pası verdik.
<laughs>
<laughs> Şimdi olmuyor.
Ya bak işte peşe düştü düştü yok diyordu. Şimdi de okey verdi.
Evet.
Bulamıyoruz adamı bulamıyoruz yeryüzünde.
Aynen.
Nereye gittiyse artık.
Yani bak benlik bir şey diye ben bir evet dedim ama <laughs> yok işte.
Ama yok deseydin çokuşacaklardı. Bir sürü çıkıyor o zaman da.
Hmm. Yok dedikçe üstüme varıyorlar işte.
Valla yok deyince acayip çok oluyor.
Ya.
Neyse güzel güne sohbet ettik Serpil'e. Ben bir sosumu da yapayım.
Evet.
Serpil de salatayı bu arada bitirdi bize. Değil mi?
Evet. De daha soslamadım tabii ki.
He. Yok dursun sonra yaparız soslamayı da.
Aynen.
Soğan seviyorsan katabilirsin. Ne seviyorsan ona sana kendine göre yap midene göre.
Hani limon falan kannst du schon vertragen, değil mi?
Limonu katarım ben sonra.
Tamam, hadi o zaman kızlar, sonra yine görüşürüz. Kızlar, hemen şöyle mantarıma güzelce bir soğan kavurdum. Tereyağı da kattım. Karabiber, tuz. Çok az da bir kekik ekledim. Şöyle hemen sıvı kremasını da döktüm. Kaynamaya başlarsa şurada bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı, hani miktarınıza bağlı nişasta erittim ve içine dökeceğim böyle katılaşması için. Ondan sonra sosumuz da hazır. Hadi bakalım. Onu da dök anneciğim, dök kızım dök. Aferin, iş öğrenin iş.
Aynen.
<laughs> Dermişim öğrenin öğrenin. Öyle diye diye her gelen misafire diyeceksin ki hadi bir bile bir şunu yap. Hadi bir şunu yap.
Aynen.
<laughs> Eskiden bizi öyle gaza getirirlerdi, biliyor musun?
Ha şunu getiriver.
He.
Şurada şu var.
Valla o içine, o kutunun içini biraz çalkalayıp bana getirebilin ikisini de. İçinde bayağı krema kalıyor yazık. Evet kızlar, en son da nişastayı da döktük içine krema sosun. Bakın hemen soslandı. Şu şekilde alıyorum ocaktan çünkü sulu kalsın. Baktınız ki koyulaştı, çok sert bir sos oldu. Biraz su ekleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hadi bakalım, yemeklerimizi tabağa koyup içeride yiyek. Evet, yemeğimiz de son hali de bu şekilde. Güzelce servislere de aldık. Şu sineğe var ya, git bahçeden sinek şeyini getireceğim. Salata da çok güzel duruyor. Çok yemyeşil değil mi? Çok güzel. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Şu an 3 kişi yalnızız. Diğer evin fertleri yok. İşte yarısı yarısı dışarıda yine yemek var. Gelen sonradan yer. Kutusunda var bir tanesi, ha yeter.
Bir tane.
Ha, bu şeyle ekmek yer mi çok?
Evet.
Yemezsin herhalde. Kumpir de var içinde. Her Türk kahvesi içiyorum hep. Bana da işte takipçi hediye etti ya, çok seviniyorum. Vallahi acayip güzel oluyor kahvesi.
Türkiye için.
Türkiye'de daha belki uygundur. Aa, oldu. Serpil'cim kahvelerimizi döker misin? Bu arada biz yemeğimizi yedik. Yemeğimiz ve salatamız da çok güzel olmuştu. Şöyle bakın ha. Köpüklü köpüklü Serpil. Böyle kahve biz nerede yapacağız? Ah, oo.
Bu sefer tuzsuz.
<laughs> Tuzsuz kahve, evet, inşallah tuzsuz da sana nasip olur.
İnşallah tuzlu biberli.
<laughs> Çili katarız. Çili bu şey edip getiririm sana ben, sen hiç merak etme. Koy koy koy, çaşır çaşır taşır taşır. Ben de bu videoyu bu şekilde burada kapatayım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve güzel yorumlarınız, dilekleriniz için de teşekkür ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın. Siz de kalkın kendinize bir çay kahve yapın. Biraz keyif yapın. Yani hak ettiniz. Tüm gün uğraştılar değil mi?
Evet.
Yemek yaptılar, bulaşık yıkadılar, çocuklara baktılar. Şöyle yapayım da korkayım camdan ben çıkarım diye.
Yok yok.
<laughs> Şöyle yapayım.
<laughs> Beni isabetle.
<laughs> Seni tam kendime isabetleyeyim.
En zor iş ev hanımlık bu dünyada.
Yoruldular. Valla annelik ve ev kadını olmak çok çok zor gerçekten. Ama çok da keyifli.
Evet.
Düşünsene kocaman ev sana ait.
Evet.
Sen istediğin gibi döküyorsun, kırıyorsun. Biri yapınca canına okuyorsun ama <laughs> kendin istediğini yapabiliyorsun.
Ya tabii ki mesela Azat mesela diyorsun ya çok dağıtıyor diye ama mesela o bir şeye sevindiğinde veya yeni yeni bir şeyler öğrendiğinde diyorsun yani seviniyorsun.
He. He, ne kadar mutlu oluyorsun. He, her şeye sen şahit oluyorsun çocuğunun bir anne olarak.
Evet.
Babalar çok şey kaçırıyor bence, yazık.
Evet.
Yani o yüzden işte annelerin şeyi ödenmez diyorlar ya. Valla çok güzel de döküyorlar. Bir de öğreniyor artık her şeyi gari kendi de toparlıyor.
Evet. Benden daha iyi Türkçe konuşuyor.
He. <laughs> Evet, bu arada çok doğru söyledi. Serpil'den daha güzel konuşuyor. <laughs> Benden de güzel konuşuyor.
<laughs>
Daha fark ettim de çok düzgün kelimeleri çıkarıyor.
Evet.
Yani benim bu dilime rağmen 24 saat de benimle konuştuğu halde çok iyi ifade edebiliyor kendini.
Aynen. İşte maalesef ben buradan da söyleyeceğim. Anneciğim izlersen ben babacıyım.
Aa, gördün ha, bak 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 bak.
<laughs>
Sarı cihan diyorlar ya, bak bak, duydun mu?
Ama o biliyor zaten <laughs> yani. Ben babacıyım.
Şaka yapıyoruz. Evet, ne yaptı? Bazen gerçekten daha çok babayı seviyorlar, bazen de anneyi.
Evet. Ama halbuki şöyle mıncık mıncık bir ilişkimiz yok.
Ha, ama içinden çok çok seviyorsun.
Yani.
<laughs> Demek ki o sevgiyi sana vermiş Serpil, mıncık mıncık olmasa da sen o sıcaklığı, o sevgiyi babadan çok çok almışsın.
<laughs> Evet. Tabii. Çok. Yani bunu anlatmaya kalksam yani video kesin bir 2 saat olur da mesela benim babam yani işten gelirmiş mesela, o zaman kimse yok burada, annem diyor yani sen annem iki, o zaman ben vardım, kardeşim vardı mesela, gelip de beni alırmış işten sonra, mesela çalışıyor adam yer altında, beni doyurmadan kendisi yemek bile yemezmiş yani.
O yüzden. <laughs> He, tek başına. He. Ya, yani yine de destek işte o sevgiyi vermiş diyorum ya sana.
Evet.
Neyse valla sevgi güzeldir, birbirinize verin.
Evet.
Sevgisiz hiç kimse kalmasın. Sizlere Allah'a emanet etmiştik. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Çok önemli. Kahvenizi, çayınızı için yeter. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Bay bay.